Arkadaşlar tekrar selam. Ee, yine bir e, bu bölümde yine bir film tavsiyesinde bulunacağım. Zannediyorum ki çoğunuz bu filmi seyretmişsinizdir. Ee, belki dikkat etmeden geçtiniz. Belki e, sizde iyi hatıralar bıraktı, hatırlıyorsunuzdur hala. Ama benim e, Türk sinemasında romantik aşk filmi dediğin zaman e, İlk aklıma gelen filmlerden biri diyebilirim. bin dokuz yüz seksen bir yapımı, e, yönetmen Ömer Kavur, e, yine senaryo Ömer Kavur. E, başrollerinde Kadir İnanır, e, Hümeyra oynuyor. Yine e, yan rollerde Özlem Onursal var, e, Halil Ergün var. Film seksen bir senesinde Ayvalık'ta çekilmiş. E, mekan olarak da çok güzel zaten. E, filmin başlangıcı çok güzel. E, Türk sinemasındaki diyebilirim ki aşk filmlerinin en üst sıralarında yer alabilecek bir film. E, yine müthiş bir oyunculuk. Gerek Kadir İnanır'da gerek Hümeyra'da. E, yani rollerine tam oturmuşlar. Gerçekten e, filmin adı gibi gerçekten kırık bir aşk hikayesi olmuş. Biliyorsunuz e, aşk genelde e, kavuşamamayı anlatır. E, bu filmde öyle devam etti. Bazı şeylerin, e, çevrenin ve bazı etkenlerin, sosyal çevrenin e, nasıl e, iki kişi arasında, iki kişinin üzerinde nasıl bir etki yaptığını bu filmde e, görebiliyoruz çok açık ve net bir şekilde. E, Bir aile baskısı var bir taraftan. E, Kadir İnanır Fuat'ı oynamış orada. Fuat'ın üzerinde büyük bir aile baskısı var, ablaları falan. Ee, annesi daha ılıman. Ee, o yörenin çok zengin bir e, ailesinin çocuğu. Zeytinyağı işi, zeytin işi yapıyorlar. Fakat zamana ayak uyduramıyorlar. E, durumları kötüleşiyor ve o bölgenin en zengin e, zeytinyağı işi yapan e, bir adamın kızıyla evlendirilmeye çalışılıyor. E, fakat kendisinin pek gönlü yok. Çocukluğundan beri tanıdığı bir kız. E, onun için ona hiçbir şey hissetmiyor. Hayatı bomboş gibi geçen bir insanı canlandırıyor da Fuat karakteri. Sonra e, oraya bir öğretmen geliyor tayin olup. İlk gördüğü andan itibaren o öğretmene aşık oluyor ama e, aşık olup ilk gördüğü gece de nişan gecesi. Enteresan olan kendi nişanının olduğu gece. Bir taraftan e, nişanlandığı kızın erkek kardeşi can ciğer çocukluk arkadaşı, yedikleri içtikleri ayrı gitmiyor. Ee, onun bir ezikliği var. Bir taraftan ailenin durumu kötü, o adamın kızıyla evlenirse e, durumu düzeltecek, öyle bir baskı yiyor. Yani e, felaket durumda bir adam ama tabii e, öğretmene olan aşkı, öğretmen de ona aşık oluyor. Ne kadar çabalasalar, ne yapsalar sonunda muvaffak olamıyorlar. Filmde mekanlar kadar sefer senaryo çok güzel. Mekanlar çok güzel. E, oyunculuk zaten tartışılmaz. E, insanı etkileyen, derinden etkileyen çok güzel bir film. E, seyretmeyenlerin muhakkak seyretmesini tavsiye ediyorum. Veya öyle bir baktım geçtim diyenler bir daha oturup şöyle sakin kafayla izlesinler. E, Hani Kadir İnanır'ın Türkan Şoray'la Selvi Boylum, Al Yazmalım falan güzel filmler bunlar, güzel aşk filmleri ama ben Selvi Boylum, Al Yazmalım'ın e, konu olarak değil ama Türk sinemasında çok fazla abartıldığını düşünüyorum. E, Kadir İnanır'ın aşk filmlerinde ve Türkan Şoray'ın aşk filmleri çektiği aşk filmlerine bakarsak, romantik filmlere bakarsak çok fazla abartıldığını düşünüyorum. Bu benim fikrim tabii. Bir başyapıt falan olarak kabul ediliyor. Ama inanın e, bu filmde, Kırık Bir Aşk Hikayesi'nde daha çok şey bulabilirsiniz. Daha çok, daha değişik şeyler hissedebilirsiniz. E, güzel sözler var başlarken de biterken de. E, çok güzel, çok acıydı ama bitti gibi. E, seyretmenizi tavsiye ediyorum. E, dediğim gibi seksen bir yapımı olduğu için aradan çok uzun zaman geçmiş tabii. Buna benzer film çekilmedi mi? Ondan sonra Kadir İnanır'la yani çekildi. Gönderilmemiş mektuplar çekildi. O da fena film değildi ama ben e, ısrarla üzerinde duruyorum. Israrla e, bu filmi seyretmeyen varsa bir daha seyretsin. Dediğim gibi öylesine seyreden varsa bir daha daha dikkatli seyretsin. O filmde çok şey bulacak insanlar. E, o kadronun da güçlü olması filmi tabii daha güzelleştirmiş. O Ayvalık'ın o ara sokakları, filmin çekildiği sahil, e, müziği Cahit Berkay yapmış bu arada, unutmadan söyleyeyim. E, efsane bir müzik, filmle bütünleşmiş. Gerçekten çok güzel, tavsiye ediyorum herkese. E, bunu seyretmenizi istiyorum. E, belki benim yaş grubumda olanlar dediğim gibi zaten seyretmiştir. Şimdi tabii bazı insanların kafasına, aklına şöyle bir soru da gelecektir. Yani demin de bahsettiydim, bir arkadaşla konuşuyorduk. Hatta geçen videoda da bahsettim. Hep Kadir İnanır ağırlıklı mı video çekiyorum? Hayır, öyle bir niyetle sırf Kadir İnanır'ı anlatmak, onun filmlerini anlatmak değil tabii şeyin, bir sürü birbirinden değerli sanatçılarımız var ama dediğim gibi belki de bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Kadir İnanır filmleri daha beni etkileyebiliyor. Belki ondandır, bilmiyorum. Yani hiç romantik aşk filmi çekilmedi mi canım, yani yok mu falan da diyenler olacak. Çekildi tabii yani eskiden oho yani adını unuttum sayamayacağım kadar film çekildi. Ama her film insanı bu kadar etkileyebilir mi? Hayır. Ben filmi seyrederken komple, yani senaryosundan, mekanından, oyuncularından, onu nasıl işlediklerinden hepsini bir arada bütün olarak ele alıp bakıyorum. Buna göre değerlendiriyorum. Demek ki Kadir İnanır'ın çektiği filmler Romantik filmlerde gayet etkileyici ve güzel. E, iyi de oynuyor. Yani şimdi bazıları şey yapar işte kaşını kaldırıyor, sert bakıyor falan, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. İşte kasıntı bir adam falan. Hayır, o aslında onu söyleyenler de onun gibi. Yani Kadir İnanır aslında e, kimi oynuyor biliyor musunuz? Beni oynuyor, onu Ahmet'i oynuyor, Mehmet'i oynuyor, Hüseyin'i oynuyor. Yani Kadir İnanır bir Türk tipini oynuyor. Kıskançlıklarından, üzüntülerinden, sevinçlerinden, e, konulara bakışlarından, bakış açısıyla inanın e, ortak bir tipi oynuyor. Biz böyleyiz yani. Biz böyleyiz. Bizi belki de e, beğenmemizin sebeplerinden bir tanesi de öyle düşünüyor olmam. O da bunu çok iyi harmanlamış, yoğurmuş. E, bunu temsil ediyor. Yani bir ara bir Kadirizm akıntısı, Kadirizm e, akımı falan değil. Bu Türk tipi akımı yani. Bunu da en güzel toplayan Kadir İnanır olmuş. Bu yüzden e, daha başarılı buluyorum ve filmlerini de daha çok beğeniyorum. E, Yani herkesten önce davranmış diyeyim veya o şeyi görmüş ve kendine o şeyi oturtmuş. O tipi oturtmuş. Söyleyecek bir şey yok. Zaten oyunculuğuna da söylenen bir şey yok. Şimdi yeni yetişenlerden var mı bunları yapabilecek olan? İşte jön olarak oynayanlar belli zaten dizilerde falan, yani sinema filmlerinde işte Kenan İmirzalıoğlu var, Kıvanç Tatlıtuğ var. Pek başka kimse var mıydı? Vallahi aklıma bile gelmiyor açıkçası. Yani iyi bir film, iyi bir dizi dediğiniz zaman işte başrole hep bunlar oturuyor, geliyor. İşte bir mafya dizisi hikayeleri var biliyorsunuz. İşte orada hep <clears throat> Memati'ydi, Oktay Kaynarca falan oynuyor. Onları ayrı bir şeye koyuyorum. Ee, pek Kadir İnanır gibi yetişen birisi olduğunu düşünmüyorum, açık söyleyeyim. Yani varsa arkadaşlar, varsa yazın. Ben de bileyim. Yani gerçekten aklıma gelmiyor. Düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum. Yani öyle bir tip bir adam geldi mi son zamanlarda Türk sinemasına? Ben geldiğini düşünmüyorum. Kıvanç Tatlıtuğ çok yakışıklı falan işte. İyi. Kenan İmirzalıoğlu işte onu oynadı bunu e, iyi. Ama gerçekten bu tip bir adam geldi mi? Geliyor mu veya yetişiyor mu? Yok. Şimdi ben göremiyorum yani açıkçası. Veya hadi e, onu da geçtik. Cüneyt Arkın gibi birisi geldi mi? Gelmedi. Yani demek ki e, Türk sineması artık oyuncu yetiştirmekte biraz zorluk çekiyor. E, yani işte eski karakter oyuncusu diyoruz, kötü rol oyuncusu diyoruz. Erol Taş gibi birisi geldi mi? Geliyor mu? Yok. Ben görmüyorum. Yani e, kötü tip, kötü e, karakter oynayan bir adam yok. Hayati Hamzaoğlu gibi geldi mi? Yok. E, demek ki gelmiyor. Türkan Şoray gibi biri geldi mi? Kadınlarda gelmedi. Filiz Akın gibi geldi mi? Gelmedi. E tabii o şu var bu var diye söyleyenler olacaktır ama var ama gerçekten e, onların yerini tutacak adamlar yetişmiyor ya. Yok yani. Tip olarak da yok. Ben böyle düşünüyorum. E, bu konuda şu var bu var diyenler olabilir. Saygı duyarım. Ama iyi düşünürlerse haklısın <laughs> diyebilirler yani. E İnşallah gelir, yetişir. Biz de böyle güzel, kaliteli filmler izlemeye devam ederiz. Bir sefer zaten Türk filmlerinin e, sinemada vizyona girip diğer filmlerin, e, Amerikan filmlerinin yanında e, gişe yapmaları zorlaştı işte. Bir Recep İvedik'le Ata Demirer'in hep aynı Ege tiplemesi, şey, Trakya konuşması falan biraz prim yapıyor herhalde. Ben sinemada artık eskisi gibi, ya bir sinemaya gidiyorduk, altı film birden seyrediyorduk Türk filmi. Ve sinema hınca hınç doluyordu. Yani artık bundan sonra film çekilip o kadar iş yapar mı, sinemada tutar mı tutmaz mı? Çok zor. Ee, onları da zaten biliyorsunuz özel kanallar alıyor. İyi filmler olduğu zaman onlar yayınlıyor. Oradan biraz para kazanıyorlar. Velhasıl konuya şeyden başladık. Bir daha söylüyorum. Muhakkak izleyin. Ee, üzücü, üzüleceksiniz. Üzücü bir film tabii. Ben her seyrettiğimde çok üzülürüm. Defalarca seyretmeme rağmen. Ama bir daha söylüyorum. Kesinlikle seyredin. Kırık Bir Aşk Hikayesi. Görüşmek üzere.